Hadi çocuklar, saldırı formasyonu. Valet, sen görevi tamamla. Nereye gideceğini biliyorsun.
İzo çekecek, çekmeyecek. Evine gidecek onu. İzo çekecek, çekmeyecek. Evine gidecek onu.
Tutunun.
İzon çekecek, çekmeyecek. Evine gidecek onu. İzon çekecek, çekmeyecek. Evine gidecek onu. İzon çekecek, çekmeyecek. Evine gidecek onu.
Hadi gidelim çocuklar.
İzon çekecek, çekmeyecek. Evine gidecek onu. Hoşçakalın İzon.
Yorgun görünüyorsun küçük kuş. Biraz dinlenmek istemez misin? Midem çok rahat. <laughs> Seçkin birlik sen misin? En iyinin en iyisi mi? <laughs> Görünüş çoğu zaman aldatıcı olur.